11 yıldır yazılım sektöründe çalışıyorum. 2 yıldır da influencerlık yapıyorum. L'Oreal'le, Yemek Sepeti'yle bir sürü markayla işbirliğim oldu. Profilime bakarsanız görürsünüz zaten. Influencerlıkta gerçekten inanılmaz büyük paralar var mı onları anlatacağım. Öncelikle influencerlık zor diyorlar. Hayır, zor değil. <laughs> Her şeyi dürüstçe anlatıyorum. Siz de bir takip edersiniz artık. Influencerlık gerçekten öyle bahsedildiği kadar zor değil. Zor olan ne biliyor musunuz? Zor olan influencer olabilmek. Zor olan o takipçi kitlesini yakalayabilmek. İşbirliklerinden gerçekten güzel paralar kazanılıyor. Evet. Ben bunu kurumsal hayattan da kazanabilirsiniz dediğim zaman bana kızıyorsunuz. Çalışanların sadece %10'u belki o kadar para kazanıyordur diyorsunuz ama şöyle düşünün. Influencerların yüzde kaçı gerçekten iyi para kazanıyor? Sizin o gördüğünüz influencerlar da mesleğe başlarken bu kadar yüksek paralar kazanamıyordu. Siz şu an sadece başarılı olan influencerları görüyorsunuz ama influencer olmak için bu yola çıkıp da influencer olamayan bir sürü insan var. Influencer'lığı asla kötülemiyorum. Influencer olmak çok güzel. Gerçekten olun. Ama influencer olacağım diye de kariyerinizden, mesleğinizden vazgeçmeyin. İkisini bir arada bir yürütmeye çalışın. Ne influencerlık görüldüğü kadar muhteşem bir şey ne de kurumsal hayat kötülendiği kadar kötü bir şey. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsan beni takip et. Öpüyorum. Görüşürüz.